Good morning, handsome.
Dünya bu bebeği konuşuyor. Çünkü minik bebek Timothy Eli Thompson burunsuz bir şekilde dünyaya geldi. Durum karşısında herkes şaşkın.
Eli.
Annesi minik Thompson'ı dört Mart'ta A B D'nin Alabama eyaletinde dünyaya getirdi.
None of that little boy.
Ancak başta ailesi ve doktorlar hiç ummadıkları bir durumla karşılaştılar. Minik bebek yüz doksan yedi milyonda bir görülen yüz anomalisiyle, yani burunsuz olarak dünyaya merhaba dedi. Minik bebeğin burun boşluğuyla koku alma sistemi bulunmuyor. Ancak buna rağmen sağlığı yerinde. Burunsuz doğan Thompson'ın daha rahat nefes alabilmesi için trakeotomi yöntemiyle soluk borusunun açıldığı belirtildi. Küçük bebeğin annesi ise dünyada oğluyla aynı durumu paylaşan sadece otuz yedi vakanın olduğunu kaydetti.
Good morning, handsome.
None of that little boy.